Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün günlerden pazartesi.
Selamünaleyküm. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz efendim. Bugün hava yağmurlu, karlı hava. Karlı yağmurlu yani.
Kar.
Aman öyle olsun. Aman neşeleri bol olsun. Yavrum.
İnşallah. O zaman canlar videomuzun devamında görüşelim. Şu işlerimizi halledelim.
Aynen, aynen.
Bakalım videomuz ne getirecek bize.
Aynen.
Evet arkadaşlar, Hamza'nın dayısının evine geldik. <laughs> Dayım nasıl bakıyor?
<laughs>
Dayım maşallah 88 yaşında, gençlere taş çıkardır. Seni YouTube'a çekiyorum dayı. YouTube'a çekiyorum seni.
Adam Pefliyanıdır, pefliyan. He.
Hamza'nın annesinin kardeşi oluyor. Tek dayısı. Dayısını çok sever Hamza. İlla ki yanına bir gelir. Dayım maşallah böyle köşede oturur. 88 yaşında ama vallahi vallahi maşallah yüzünde bir çizgisi bile yok. Dupduru duruyor. Nasıl bakıyor böyle? Daldı dayı. <laughs> Halim ablam iyi bakıyor dayıma.
He.
Bahar bahar. Bunu dirişeyim ben.
He, bu olmazsa hince sen öldürdün ki.
Allah korusun lan.
Vallahi bakımda çok iş var.
Ne diyeceğim?
Var var.
Vallahi.
Gümüş gibi bahane eli yüzü evi barkı.
Ötün Küçük akıllı bana şeyde gördüm. Postanede. Şeyden inem var motordan yazık.
O küçük şey motorlar var ya.
He.
Ondan inemiyor.
Ana.
Yürüyemiyorum diyor. Dayı oğlum yürüyemiyorum diyor. Karısı da yürüyemiyor.
Abo, daha kötü biliyor musun?
Çok kepazeler ya.
Vallahi daha kötü.
Dayım maşallah yaşına göre çok çok iyi.
İyi iyi.
88 yaşına giriyormuş. Vallahi Halim ablanın dirisi, Halim ablam o kadar güzel bakıyor ki gelenle giden de güzel ağırlar.
Allah razı olsun ya. Vallahi.
Dayıma da dört dörtlük bahar.
He.
Halim ablam da Hataylı. Hatay dört yol muydu Halim abla?
Kırkan.
Geri
Kırkan, Kırkan, Kırkan.
Kırhanlı.
Kırkanlı.
Evet evet. Hatay Kırkan.
Hatay Kırhanlı.
He.
Evet.
Geçen sene gittik lan.
He, geçen sene gittik ya.
He.
Daha hastalandı.
Hastanedeydim ben.
Annen değildi de bacısı mıydı
He?
Ha, yengem de o.
Hamza? Bizi, ha yengesi, he yengesi.
Abim gibi.
Kardeşinin oradaydık.
Bize çayne şittiler,
Abim buradaydım. Abim aradı bana Hamza burada değil.
He.
Abim aradı.
Onda hastalandılar. Hastalanmasalardı.
He dedi abim.
Geri dönüşte orada yemek yiyeceğim, oturacaktım. Sözü verdim ya.
baharat maharat götürecektik.
Baharat götüreceğim.
Olmadı. He. İnşallah bu sene giderik.
Anlamadım ya dedi. Niye dedi. Geldiler durmadılar gittiler dedi.
Hani rüzgar gibi vallahi.
Bayağı bir kızmış. Dedi dedi. Bunlar geldiler durmadılar ya. Bir durun bir yemek yiyin bir çay için diyor.
He.
Gitme durmadılar. He.
Kalabalık ya biraz da kızlar girmek istemediler de.
Esas da kızmış size de.
Yok yok, ben kızdığını kabul ediyorum vallahi.
Bu zaten sözüm var dedi.
Ama
Hayır olmaz bu diyor
Onlara sözü verdi.
ben dedim geri dönüşte oturalım bir yemek yiyelim, bir sohbet edelim.
yani.
Seni de görecektik. Ondan sonra anneni görecektik.
He.
Mehmet'i zaten görmeden gelmezdim ben.
He.
Hatta yengene biz baharat ne sipariş verdik.
He.
Şunu şunu bunu yap diye.
Sipariş ne verdiydik ya? He.
He.
Ama o arada da ben korona olmuşsun. O zaman korona şişi
Aman iyi.
He.
vardı ya. Hiç
He doğru.
Hasta he.
durmadan direkt eve geçtik.
Lan dedim oğlum oraya varmayalım şimdi onlar da hastalar tutturdu.
Dedim dedim abim beni aradı kız bunlar oraya hiç gelmedi dedim abi böyle böyle olmuşlar.
Kan çektik geldik. He. He.
He öyle oldu.
Onun için uğramadılar. Yapma kız dedi vallahi dedim korona olmuşlar. Onun için uğramadılar.
Ama söz var. Hamza o sözü yerine getirecek.
He. Ben gideceğim ya.
Sen niye orada ne arıyordun sen?
O zaman annesi hastanede.
Annem hastanede yatmadı mı?
Hastanede yatıyordu ya la.
Ha.
20 gün hastanede yattık.
He.
O zaman annesi hastanedeydi ya
Ha.
Oradaydın
O zaman
dayı.
ya sen.
ben de oradaydım o zaman.
Yok sen buradaydın.
Yok sen buradaydın lan
Sen
Sen
burada.
buradaydın.
geldikten sonra.
Ha, ben geldikten sonra.
He he sen geldin, sen geldin sen.
Zaten 3-4 gün sonra anam çıktı.
He.
Uğrasalardı ben de sizden gelirdim buraya.
Ha. He vallahi.
Dayım Halim abladan ayrı kalmaz ya arkadaşlar.
Çıktıydı o vakit.
Ben neredeydim ya diyor. Dayım o zaman köydeydi. Halim abla Hatay'daydı.
Ha köye geldi geri.
He.
Yarın 7. adam olur, 8. adam gidelim gayrı.
8. ay pek kalmayalım da 7. ayda gidelim.
Değil mi?
He. 8. ayda zaten sonuna doğru geri dönüş yapacağız.
Sonunda cam 8. ayın şimdi birinde beşinde çıkan yani.
25'inde ne giderik inşallah. Allah nasip kısmet ederse.
O üzüm çubuklarından çiçek bulamaz mı burada?
<clears throat> Bak. <laughs>
Nevşehir'de.
Ne zaman?
Nasıl bir işimiz düşer şimdi.
Ha, bu aralar mı diyorum?
He?
Vallahi bilmiyorum. Satarlar mı?
Bu aralar şimdi olmaz ki kurur.
O yaz tavında olur dayı.
Şimdi o
Şimdi olmaz kurur kurur.
Hayır onlar
Yo yo onlar şeyin içinde ya. Sahasının içinde sahasının.
He köklü saksının içinde.
koymuyorlar.
Ha.
Ha sera gibi yerde mi satıyorlar?
Oraya getirecek
He he sera gibi.
Ha tamam.
misin bu şey toprağı?
He. Alacağım buraya koyacağım. Bir şey yok ya.
Zaten bana da lazım. O asmanın altına iyi çubuklardan yapacağım. O kötüleri sokacağım.
Sen sor ya.
Büyüklerin hiç şeysi yok.
He.
Verimi yok.
Bizim şu çubuklar nasıl çubukmuş?
Vallahi mı?
Dayı sen onlar...
Parmağı üzümü mü lan?
He?
Parmağı üzümü mü?
He.
He.
Ana.
Dayı onlardan bu darhana sen bana ayarla.
Hele şöyle şöyle salkımlar oldu ama ki.
Birini bir gösterdi şöyle. Vallahi şöyle maşallah.
He.
Kedi gibi değil mi?
Evet. Şöyle ama bak şöyle şöyle.
Külleme oldu sonradan.
Miliz arısı sanki.
Doğru.
Böyle.
Külleme oldular. Ama dedi dayının hatası.
Ondan
Yaprağını yoldurmadı.
onu ilaç ya bir de ilaçlayacaktım onu.
Yok. İlaçladım.
İlaçlar, ilaçlar.
Kaç kere ilaçladım.
İlaçla bir de ha, temizleyecektim orayı.
Yaprağını yolmadı ondan. He.
Ha. O da hava almadı.
Koydurmadı.
Havalı dinlensin.
Ha işte tamam işte ha.
Yolma dökülür, yolma dökülür. Ay, yoldurmadı.
Ana.
Yoldursa o hiçbir şey olmazdı. Ya dedim güzel üzümleri var.
Ama iyi üzülmüşmüş.
Yok yok döküyor, üzümü döküyor.
Vallahi iyi.
Şimdi ondan oradan o
Koydurmadı ki yolunu.
Doğru.
çubuktan alacağım.
Ha o çubuktan alacaksın. Bak.
Ha.
4 tane ondan. 4 tane kızıl üzüm bitiyor.
Yeter.
Vallahi. Boş ver.
O zaman videomuzun devamında görüşelim canlar. Evet canlar. Biz Efe'yle ikimiz oturduk. Keyif yapıyorduk. Sobamız yanıyor. Kaloriferimiz de yanıyor. Annemgil aramışlar Hamza'yı. Ne dediler Hamza?
Yemeğe gelin dediler. Yemek hazır dediler.
Leyla geçen sınavı bir puanla oynan diyecektim. Bir puanla kaybetti arkadaşlar. Bugün tekrardan Leyla'nın sınavı var. Rabbim zihin açıklığı versin inşallah.
Ananı diyor de.
Tosun Paşa'nın da girişinde annem bile duydu mu koparak gidiyor arkadaşlar. Vallahi bak yinemiyorum. Bugün gerçekten bayağı bir soğuk var. <laughs> Yazının cilvelisi. Kurban olurum senin gülüşlerine lan. Hadi geç. Öne geç, öne geç hadi. Öne geç hadi. <laughs> Anne diyelim. Anne de. Hadi anne de. Hadi geç. Önüne geç. Hadi git. Ya oradan git ya oradan. Hadi geç. Biraz çekil. Düşme. Bin. Anne de. Efe anne diyelim. Şöyle şalvarımı da giydim. Hamza'nın betine gitti arkadaşlar. Ana dedi gördüydü. Bizim Gülpınar'ın meşhur lafı ana. Ortalık bayağı çamurlu oldu. Sabahtan belli yağmurdu, çamurdu, kardı. Yağıyor. Şöyle Efe'nin yanına arabamızın arkasına binelim. Biraz sonra Hamza Leyla'nın yanına geçecek. Saat 5'te gireceğimiş sınava. 6'da çıkacağım herhalde. Bir saat sürüyormuş. Dur oğlum bir dakika dur. Baban gele dursun. Ay.
Buradan da tekrar diyeyim arkadaşlar. Gerçekten Elmas'la aramızda hiçbir şey yok. Yarın Elmas'ın oraya gideceğim. Konuştuk, anlaştık. Ben de müsait değildim, o da müsait değildi. Yarına Allah nasip kısmet ederse Aksaray'da bir takım işlerim var. Onları halledeceğim. Oradan da bacılarımın yanına geçeceğim. Annem Efe'yi alacak. Allah razı olsun. Annem alıyor, bakıyor. Ebemle beraber. Dur. Dur. <laughs> Baba geliyor Efe. Abo. Açma, açma, açma. Video çekiyor ya. Teyzelerine bak be. Müziğe hiç dayanamaz arkadaşlar bu. Bizim bir tane tanıdığımız vardı arkadaşlar. İşte eşinden ayrıldı. Şimdi de hamileydi. Yakında doğum yapacak. 1-2 günü ancak kaldı herhalde. 2-3 günü. Çiğdem kaç günü kalmış Hamza?
Ne?
Çiğdem kaç günü kalmış?
Vallahi bilmiyorum ki. Sonra.
En geç herhalde Elmas'la beraber diyordu ama onun da herhalde ya bugün ya yarın doğum olacak. Eşinden ayrıldı. Doğumuna ben gideyim yanına dedim. O da Rukiye ablam yanında mı yatacak diye sormuş da yok yanında yatmayacağım. Sadece sabahtan akşama kadar duracağım. Video çekiyorum. Bugün de Hamza Güler şey gidiyordu. O Aksaray'a gidiyordu. Aradı bizi ne yapıyorsunuz diye. Biz de daim oradaydık. Videoda da görebilirsiniz. Siz ne yapıyorsunuz dedik. Otobüs bekliyorlarmış. Hamza dedim hadi dedim anayın babayın hayrına. Arabayla götür. Hamile kadın yağmurda yaşta israf olmasın dedim. Ne yaptılar? Yaptılar mı işlerini Hamza?
İşte dosyayı aldılar oradan.
He.
Dosya dolacakmış, kağıt olacakmış. Ondan sonra vereceğim işte.
O da 2-3 kere gider gelir.
Değil mi?
He, biz 2 kere 3 kere gittik geldiydik. O da aynısı ne olur. Leyla'mız da işte saat 5'te girecek. Hayırlısına. Rabbim inşallah bir gün geçmeyi nasip eder. Aksaray'da da yağmur yağıyor mu Hamza?
He?
Aksaray'da da yağmur yağıyor mu?
Aynı lan. Aynı ya.
Vallahi bizim buralar yolları, babam gelin yollarını yaptılar. Bizim o yerine gelince yağmur yağdı diye çalışanlar gitmişler.
He.
Evlerine, yurtlarına. Yolcu yolunda gerek mecbur. Efe de sabırsızlıktan öldü arkadaşlar. Efe? Ha? <laughs> Sen gelmiyorsun o zaman değil mi?
Valla ben gidiyorum lan.
Tamam. Şöyle kapanışımızı dön de bir yap Hamza.
Hadi kardeşlerim, bacılarım. Allah'a emanet olun. Hepinize sevgiler, saygılar olsun diye kendinize iyi bakın.
Kanalımızın adını da değiştirdik arkadaşlar.
Kanalımızın adını değiştirdik. Rukiye Çal.
Aynen. Kanalımızı da Rukiye Çal oldu artık adımız. Çal ailesini değiştirdik. Rukiye Çal oldu canlar.
Gel abi.
Hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a ısmarladık.
Hadi gel, hadi gel, hadi.
Yarınki videomuzda görüşmek üzere.
Tamam.